Takibi devraldık. Restoranta üç kilometre.
Ya çok güzel manzara. Bir fotoğraf çekeceğim.
Hadi çek bakalım.
Öyle değil yani, sırf boğazı değil, ikimizi çekeceğim.
Hmm.
Gülendam Sultan ne der fotoğraf konusunda?
Fotoğraf dediğin bir kuru kağıttır.
Çekilen suretler değil, mutluluğa kayıttır.
Mutluluğa kayıttır. Güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu bak.
Hoş geldiniz Cezayir Bey.
Hoş bulduk.
Ne hazırlatayım?
Her zamankinden.
Spesiyelinizi hazırlatıyorum. Özel soslu bonfile, kiraz biber koymuyoruz.
Budur.
Vay be, nasıl bir spesiyelmiş bu.
Aa, böylesini yemedin. Bayılacaksın.
Bu zaten benim hayatımda yediğim en güzel yemek. Seninle baş başa.
Benim de kızım, benim de.
Evet Sait abi, restorandalar. Yanında bir tek kızı var. Emredersen gidip indirelim.
O kadar kolay mı lan? Cezayir Türk'ten bahsediyoruz. Bana bak, takviye yolda. Sazanlık edip sakın dalmayın içeri. Siz o mutfaktakileri kontrol altında tutun. Uyandırmasınlar. Ben ekibi sokacağım içeri.
Anlaşıldı abi. Yürü mutfağa geçiyoruz.
Biraz fazla kapandın eve. Biliyorum Suna. Ama zorunlu durumlar vardı kızım.
Baba, sen kimsin? Yani yanlış anlama, keyfini kaçırmak için sormuyorum ama artık gerçekten merak ediyorum. Kimsin sen?
Zor soru. Ben Tarık'tan olma, Gülendam'dan doğma, Cezayir Türk.
Evet, o kadarını ben de biliyorum. Ama gerçekten merak ediyorum. Geçiştirme o yüzden beni.
Geçiştirmiyorum, en derinine kadar anlatıyorum aslında. İnsanın yolculuğu ona konulan adla başlar aslında. Annem baban sana sadece isim vermez. Verdiği isimle bir yol da çizer. Bak, bana Cezayir, abime Yıldırım adını vermeleri sence tesadüf mü? Bak mesela annenin gülümserken bile gözlerinden gitmeyen o hüzün. Leyla, gece demek tesadüf. Ben kimim? Cezayir Türk altında ezilmemek, hakkını vermek için ömrünü adamış bir veli Adem'im. Birkaç düz yol üzere son nefese yürümekteyim. Kolay dost edinemem, azdır dostum. Ama sağlamdır. Adını, canını, uğruma harcayacak dostlardır. En yakın dostumun adının kurban olması tesadüf mü sence? Kolay düşman ediniyorum. Doğrunun ağrısı çoktur derler.
Yani bu düşmanlar yüzünden mi yoktun on yedi yıldır?
Sen de hep zor yerden soruyorsun be kızım.
Hakkım yok mu? Öldüğünü sanıyorduk bunca yıl. Evet, soru zor. Ama bu soruyu sorduran durumlar emin ol daha zordu.
Özür dilerim. Beni ölü bildiğin on yedi yılı telafi edemem. Ama bundan sonra ömrümün geri kalanında sizin için yaşarım. İki gözüm, iki kızım var.
İki kızın. Öyle mi? Bir de yeni doğacak çocuğun. Hepimizin yeni öğrenmiş olduğu. Yani tamam anlatıyorsun, ben anlıyorum. Ama bir kardeşim olacağını benden neden sakladın bunu anlayamıyorum. Yani sindiremiyorum daha doğrusu. Ben bunu senden öğrenmek isterdim baba.
Haklısın. Ne desen haklısın. Suna, aslında bunu sana
Buyurun Cezayir Bey.
Teşekkürler.
Tam istediğiniz gibi. Kiraz biberli bonfile. Afiyet olsun. Bir isteğiniz olursa mutfaktayım ben.
Galiba benim sana da bir şiir ezberletmem gerekecek.
Şiir neden anlamadım.
Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum kızım.
Tamam. Tamam.
Siz ikiniz burada kalın. Cezayir'le kızı dışarı kaçarsa ikisini de indirin. Acımayın. Siz benimle gelin.
Kimse kafasını kaldırmasın. Kafasını kaldırana basarım mermiyi. Şakam yok.
Gözünüzü açık tutun, tamam. Dağılın. Tuvaletlere, mutfağa, her deliğe bakıyorsunuz. Bulduğunuz yerde basın kafasına mermiyi.
Geliyorlar, geliyorlar. Kaçıyor. Çabuk araçlara. Gel peşine peşine hadi.
Kaçıyorlar, fırla fırla.
Suna sıkı tutun kızım. Çok sıkı tutun. Sakın başını kaldırma. Sakın.
Baba çok korkuyorum. Kim bu adamlar? Ne istiyorlar senden?
Korkma kızım. Sakın kaldırma başını. Sakın.
Baba.
Şiir demiştim ya Suna.
Ne şiir? Şiir mi okunur böyle bir durumdayken?
Bir kızı olmalı bir adamın arkadaş. Hayat çok güzel be diyebilmek için bir kızı olmalı.
Of baba of.
Eve gitmek için deli olduğu, sarıldığında küçük bir filikada okyanusa kafa tutturacak kadar gülümseten bir kızı olmalı. Babam dediğinde gözlerini dolduracak, kızım demek için özleyeceği bir kızı olmalı. Bir kızı olmalı bir adamın arkadaş. Erkenden uyanıp, uyuyorsa uyanmasını bekleyip öpmek için sabırsızlandığı bir kızı olmalı. Günlük telaş içinde aklına gelip gülümseten, kokusunu özleyeceği, eve gittiğinde paçasına sarılan, boynundan inmeyen bir kızı olmalı. Bir kız olmalı adamın arkadaş. Gözlerinin önünde büyürken bir gün senden başka birine aşık olacağını bilip şimdiden kıskanacağı ama mutlu olması için ölebileceği bir kızı olmalı. Ölmemek için direneceği, ölürken elini tutan, şükürler olsun diyebileceği bir kızı olmalı bir adamın arkadaş.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.